Nuruyla alemimizi şereflendiren Peygamber Efendimizin şefaatine nail olmanız dileğiyle. Ey yüce Peygamber, senin hürmetine yaratıldı tüm alemler, bizleri şefaatinden mahrum etme. Bu gece Peygamberimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin dünyayı şereflendirdiği gecedir. Ve o peygamber ki insanların sapıklıkta sınır tanımadığı, cehalette en üst seviyelere ulaştığı, küfür ve şirkin kölesi olduğu bir zamanda dünyayı şeref vermiş ve dünyayı ilahi bir nur, rahmani bir şifa olmuştur. Dualarımız bu gece eksik olmasın. Kalplerimiz imanla dolsun. Mevlid kandiliniz mübarek olsun.